Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma öncelikle yeni bir kanaldır. Kanalda YDS YÖKDİL öğrencilerine çeviri ve çeviri çalışmaları yapacağız. Bunları yaparken çeşitli kelimeler, gramer yapıları ve çeviri tekniklerini geliştireceğiz. Kanalım yeni olduğu için bir takım aksaklıklar olabilir. Bu tarz aksaklıkları yönlendirmek maksadıyla dönüş yapabilirsiniz. Çalışmalarımızı yaparken özellikle kelimelere ve yapıların nasıl kullanıldığını ve cümlelerin nasıl çevrildiğine dikkat edelim. İleride eğer telif sıkıntısı yaşanmazsa ÖSYM'nin YÖKDİL ve YDS'nin YÖKDİL'in tüm branşlarında çıkmış tüm makale sorularını birlikte de çözebiliriz. Şimdi müsaadenizle arkadaşlar çevirimize başlıyoruz. Injuries in home offices are workplace accidents, 13th December 2021. Yaralanmalar. Nerede? Ev ofiste, home office'teki yaralanmalar iş kazalarıdır. 13 Aralık'taki bir makale. A German court, bir Alman mahkemesi, has ruled that, şuna karar verdi. Sustaining an injury. Sustain injury, normalde sustain sürdürmek, idame ettirmek, devam ettirmek anlamlarına gelmekle beraber injury ile beraber kullanıldığı zaman bir yaralanmaya maruz kalmak, yani yaralanmak anlamı verir. Sustaining an injury, yaralanmak. Ne zaman? While walking from your bedroom to your home office. Home ofisinize, yatak odanızdan home ofisinize yürürken yaralanmak constitutes, oluşturur. Neyi oluşturur? Cümle çevirilerinde her fiil ve fiilimsi yapısına neyi diye sormayı unutmuyoruz. Neye karar verdi? Şuna karar verdi. Neyi oluşturur? Şunu oluşturur. A workplace accident, iş kazası oluşturur. The judge, bir hakim karar verdi. Neye? Şuna karar verdi. Bu neye sorusunun cevabını biz şuna deyip sonrasında cümle alıyorsak bu bir noun clause konusudur. Yani that'ten sonra karar verdiği hususu bir cümleyle verecektir. Bu cümlelerde en önemli husus fiili tespit edip neye ya da neyi sorusunu nesneyle, kim ya da ne sorusunu özneyle tespit etmek. Walking a few meters from your bed to your desk in another room in your house. Buraya kadar bizim öznemiz. Yürümek, birkaç metre yürümek. Yatak odanızdan çalışma masanıza, diğer odadaki çalışma masanıza, evinizdeki diğer odadaki çalışma masanıza.
Yürümek, birkaç metre yürümek can be considered, düşünülebilir. Consider düşünmek, be verb 3 pasif yapısıdır. Düşünülmek, can be considered, düşünülebilir. A commute to work. Commute işe gitmek demek. Commute to work işe gitmek olarak düşünülebilir. As such gibi. Any injuries, herhangi bir yaralanma. Arkadaşlar bir isimden sonra gördüğümüz verb 3 burada bir pasif kısaltma vardır. Özellikle fiilin üçüncü hali düzenli ise, yani verb ed şeklinde kullanılıyorsa daha sonrasında fiil olabilecek bir yapı var mı ona bakalım. Eğer bir fiil varsa ki bir cümlenin bir tane fiili olur, bu bir kısaltmadır. Yani maruz kalınan herhangi bir yaralanma. On that short journey. Bu kısa yolculuktaki maruz kalınan bu yaralanma, herhangi bir yaralanma can be eligible, yetkindir for compensation payout. Tazminat ödemesi için yeterlidir, yetkindir. The landmark ruling, dönüm noktası, bu dönüm noktası kural, çevirilerde the kelimesini bu diye çevirmeye dikkat edelim anlamak için. Bu kural, ya bu dönüm noktası kural was made, yapıldı. In a case, bir vakada yapıldı. Bir isimden <clears throat> sonra gördüğümüz where, when, where, why, who, which, that. Bunlar noun clause, relative clause konularıdır. Kusura bakmayın arkadaşlar, bu tarz hızlı yazdığımız için aksaklıklar olabilir. Bu tarz yapılarda isme hangi sorusunun cevabını devamında arayacağız. Bunlar an, an, the, the diye çevirdiğimiz relative clause konularıdır. Bir isimden sonra gördüğümüz bu konular an, an, the, the. Bir vakada, bir durumda, bir mahkemedeki bir durumda yapılmıştır bu dönüm noktası kural. Hangi durumda, hangi vakada? A man slipped, adamın kaydığı durumda. Ne zaman? Bir zaman bağlacı gördüğümüz zaman da ne zaman sorusunun cevabını alacağız. While descending a staircase from his bedroom to his home office. Merdivenlerden inerken, yatağından home office'ine inerken ve omuriliklerini, omurunu kırdığı zaman, adamın kaydığı bir durumda bu kural verildi.
The court decided. Bu mahkeme karar verdi ki ya da şuna karar verdi. The first morning journey from bed to home office. Yataktan home office'e ilk sabah yolculuğu bir garantili iş rotasıdır ya da garantili iş rotası olduğuna karar verdi. Bu subject that, that subject verb object kalıpları. Yani decide that kalıbındaki sonrasında gördüğümüz cümle. Bunu şu şekilde çevirebiliriz. Şuna karar verdi ya da karar verdi ki ya da that'in içindeki fiilden direkt buraya çekerek mesela come, gelmeye karar verdi ya da go, gitmeye karar verdi. Eğer fiilimiz am is are'sa olduğuna karar verildi tarzında çeviri yaparız. This decision, bu karar başlatabilir. Arkadaşlar could burada olasılık yani present bir yapıda kullanılmış. Bu karar başlatabilir. Bir acele, apar topar. Bunu başlatabilir. To get similar cases heard in court. İsimden sonra gelen verb yapısı pasif kısaltmadır. Mahkemelerde görülen benzer davaları işte apar topar herkes, herkes bu davaya gelecek. Bunu başlatabilir demek istiyor. The notion. Bu fikir. Her of gördüğümüzde neyin diye soralım arkadaşlar. Neyin fikri? What constitutes a workplace? İş yerini neyin oluşturduğunun fikri has changed, değişti. Den beri, neyden beri? Beginning of the coronavirus pandemic. Koronavirüs pandemisinin başlangıcından beri değişti. Millions of people, milyonlarca insan, insanların milyonlarcası have switched, değişti ya da dönüştü. From working in office, ofiste çalışmaktan to working at home. Burada da arkadaşlar gerund infinitive konusuyla alakalı bir sınav türü var. Preposition'lardan sonra biz verb ing kullanıyoruz. Çalışmaktan, çalışmaktan, çalışmaya anlamlarını verir. Buna dönüştü. This has implication. Bunun implikasyonları vardır. Yani bazı karışıklıklara sahiptir. Ne için? Health and safety issues. Sağlık ve güvenlik meseleleri için karışıklıklar vardır. Yanı sıra, neyin yanı sıra? Yasaların etrafında workplace accident yani iş kazalarının civarında, etrafında bununla alakalı demek istiyor. İş kazalarıyla alakalı kanunların yanı sıra güvenlik ve sağlık meseleleri için bazı implikasyonlara sahiptir. Bir büyük soru concern ile ilgilenir.
Ya da ile ilgilidir. Ne ile ilgilidir? Who is responsible? Kimin sorumlu olduğu. Sağlamaktan kimin sorumlu olduğu. A home office satisfies safety requirement. Home office güvenlik gereksinimlerini sağlamak için kimin sorumlu olacağıyla ilgilidir bir büyük soru. Ve hangi ölçüye kadar işveren sorumludur yaralanmalardan? Hangi yaralanmalar? Sustained in the employee's home. İşçinin evindeki maruz kalınan yaralanmalardan işverenin ne ölçüye kadar sorumlu olacağı ile ilgilidir. Arkadaşlar, cümlemizin fiili concern, ile ilgili olmak demek. Kaygılanmak anlamı da var, kaygılandırmak anlamı da var. Concern burada ile ilgili anlamı vermiş. An expert, bir uzman. Alman iş kanunları üzerine bir uzman dedi ki, ne dedi? Yeni kanunlara would be needed, ihtiyaç duyulabilir. Verb 2 that would kalıbı arkadaşlar. Verb 2 that would kalıbı. Verb 2 that would kalıbı, bakın said, söyledi. Yani geçmişte söyledi. Would ise geçmişin ilerisine sirayet eden bir yapıdır. Olacağını söyledi. Be verb 3 pasif, ihtiyaç duyulacağını söyledi. Neye ihtiyaç duyulacağını söyledi? To decide, karar vermeye. Neye? Future claims, gelecekteki iddialara karar vermeye ihtiyaç duyulabileceğini söyledi. Yeni kanunların ihtiyaç duyulabileceğini söyledi. Kim? Bu Alman uzman. O CNN News Agency'ye anlattı ki it seems likely that, öyle görünüyor ki insurers, yani sigortacılar, sigorta sağlayıcıları will have to revisit this ruling often. Sık sık bu yasayı, bu kuralı ziyaret etmek zorunda kalacak. Arkadaşlar, çevirilerde, çevirirken de bahsettiğim gibi her fiil ve fiilimsi yapısına neyi ve kimi sorularını sormayı unutmayalım. Mesela know, neyi biliyorum? Know you, seni biliyorum. Tek kelimeyle you der ama bir noun clause yapacaksa bildiği şeyi bir cümle halinde verir. Know that you are very smart. Senin çok akıllı olduğunu biliyorum. Ya fiilden that'e çekeriz bahsettiğimiz gibi. Am is are'sa olmak diye çekeriz ya da biliyorum ki ya da şunu biliyorum diye çeviririz. İsimlerden sonra gördüğümüz who, which, that kalıbı eksik cümle alan relative clause kalıplarıdır ya da where, when, why kalıbı.
Where, when, why kalıbı, tam cümle alan relative clause kalıpları. Bunları hangi sorusunun cevabını verir ve bunlar cümle içinde an, an, the, the anlamına gelir. Eğer bir isimden sonra gördüğümüz verb ing ya da verb 3 gördüğümüz zaman aktif ve pasif kısaltmadır. Yani Ali known, bilinen Ali, Ali knowing, bilen Ali şeklinde. Bunlar arkadaşlar gramer konularıdır. Bu gramer konularının her birinin 1-2 saatlik birer eğitimi vardır. O yüzden şu an sadece çeviri yaparken bilmemiz gereken esas hususları anlatıyorum. Biraz kelime bakalım arkadaşlar. Gramerle alakalı trikler bunlar. Her çeviride buna benzer hususları bol bol anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar constitute belirteceğim kelimeler ÖSYM'nin, YÖKDİL'in sınavlarda sevdiği kelime grupları üzerinde yoğunlaşacağız. Constitute oluşturmak demek. Constitution anayasa anlamı da vardır. Arkadaşlar sustain normalde yürütmek, idame ettirmek. Yani keep on, carry on, maintain, continue. Bunların hepsi last, sürdürmek, devam ettirmek ama fakat biz bu sustain kelimesi, injury kelimesiyle gördüğümüz zaman bir yaralanmaya maruz kalmak anlamı verir. Consider, düşünmek, göz önünde bulundurmak. Commute, iş yerin, evden iş yerine seyahat, yani evden iş yerine gitmek. Journey, arkadaşlar journey yolculuk demek. Journey, trip, tour, holiday, travel, route, headway bunların hepsi yolculuk anlamı var. Daha çok kısa yolculuklar için. Eligible, etkin, yetkin demek. Mesela 18 yaşında diskoteye girebilirsin. İşte 18 yaşında alkol içecek alabilirsin gibi bunlara eligible olmak. Yani yetkin olmak. Ya da okula gitmek için, askere gitmek için eligible olmak, yetkin olmak anlamına gelir. Evet, yine compensate kelimesi make up for, tazmin etmek. Pay out da arkadaşlar ödeme demektir. Ama daha çok büyük ödemeler, böyle tazminat gibi ödemeler anlamına gelir. Case, vaka, durum. Descent, descent arkadaşlar alçalmak, düşmek, daha çok kuşun böyle süzülerek aşağı inmesi anlamında birinci anlamı yoğundur. Ama descend into bir atadan alt nesle doğru türemek anlamı da verebilir. Alçalmak. Burada da merdivenlerden inmek anlamı vermiş. İnerken.
Similar cases, benzer vakalar. Heard, arkadaşlar heard duymak anlamı var. Eğer mahkeme ve dava ile alakalı bir husussa mahkemede görülen, yani mahkemenin yapılması, görülmesi anlamı verir. Notion, nation'la karıştırmayalım. No, nosyon yani fikir. Constitute yukarıda çalışmıştık arkadaşlar. Switch, değişmek, dönüşmek. Implication, implikasyon yani karışıklık. Issue, mesele. Concern, ilgili olmak demek. Responsible for, liable for, sorumlu olmak demek. İkisi de aynıdır arkadaşlar. Responsible for. Burada ensure kelimesine bir bakabiliriz. Ensure kelimesindeki bu en kelimesi oradaki sıfatı fiilleştirir. Ensure, empower gibi sıfatları fiilleştirir. Evet arkadaşlar, bugünlük ilk makale çevirimiz bu kadar. Daha ileri düzey makaleler, daha ileri düzey kelimeler, cümle kalıpları üzerinde sonraki makalelerimizde bu çalışmaları yapacağız. Kanalımıza destek olun arkadaşlar. İnşallah sizlerin de sınavlarınızda faydalı oluruz.